Efendilik'te sezonun son maçı, final maçı başlıyor. Goodfellas'la Fire Dryer şampiyonluk için karşı karşıya geliyor. Minik misafirimiz de sağ kenarına geldi. Olcay Baret kaleyi düşündü. Kaleci Emre. Touch Fire Dryer'ın. Şimdi Baret kafayı vurdu. Emre uzandı. Kritik bir kurtarış. GOODFELLAS kalecisi Emre'den. Erdinç kaleyi düşündü. Top az farkla dışarı çıktı. Can pasını verdi. Ters bir vuruş. Ferhat'tan. Erdinç topla buluştu. Pasını hemen verdi Nurhan. Nurhan kaleyi yokladı. Başarısız oldu az önce. Şimdi Erdinç hareketlendi. Offside yok. Savunma yerleşmeye çalışıyor. Fire Dryer'da Erdinç'ten kötü bir şut. Top dışarıda. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Nurhan yükseldi. Yerden seken top dışarı çıkıyor. Sayat. Efe. Yine sol kanattan geliyor. Fire Dryer. Efe pasını verdi. Gol şansı. Naim'den kritik bir müdahale. Savunma. İskender topla buluştu. İskender ceza sahasına doğru girdi. İskender pasını verdi. Ferhat. Top kaleci Emre'de kalıyor. Pası Sayat'a. Sayat kaleci kalesinden çıktı. Sayat vurdu. Top ağlara gidiyor. Emre'nin çıktığını gören Sayat topu ağlarla buluşturuyor. Skordaki dengeyi bozuyor. Fire Dryer adına Sayat. Sercan pasını verdi. Naim hücuma destek veriyor. Net gol şansını değerlendiremiyor Naim. Halil İbrahim Dinç da kronometresine bakıyor. Naim. Sayat. Ve mücadele sona eriyor. Efendilik'te iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun şampiyonu Fire Dryer oluyor. Finalde Goodfellas'ı bir sıfır yenerek Fire Dryer sezonu şampiyon olarak tamamlıyor. Büyük sevinç var Fire Dryer takımında. Kutluyoruz, tebrik ediyoruz iki takımı da. Birazdan da seremoni başlayacak.